Valla çok sevdiğim bir bölüm. Can bölümüne geçtik şu anda. Yine okuyarak başlıyorum. Biraz giriş olsun diye. Başkaları uğruna harcadığımızı, hayatımızı, başkalarının peşinden koşup kendimizi sevmediğimizi anladığımızda can bilincini anlarız ve bu farkındalıkla kendimize yaptığımız haksızlıklar, acımasızlıklar bir bir karşımıza çıkar. Burada bir yüzleşmeden bahsediyorsun aslında. Bu can bilincinin çıkması için kendimizle yüzleşmekten bahsediyorsun. Doğru mu anladım?
Hı hı. Doğru.
Yaşadıklarınızı size kattığı ve sizden aldığı her şey için teşekkür edin. Sonra travma demişsin. Yaşadığımız travmalar. Ve burada evrelerinden bahsetmişsin ve travmanın ilk evresi reddetmektir demişsin. Bundan birazcık bahseder misin?
Evet.
Yaşadığımız travmalar ve süreçler, affetmek, oraya da gireceğim ama bakalım doğalında ne söyleyecek?
<laughs> Şöyle insan ikinci basamak can. Can da hep başkalarına göre yaşanıyor bence. Yani başkalarının canının istediği yapılıyor da insan kendi canının istediğine dokunamıyor, duyamıyor. Başkalarınınkini duymaktan kendininkini duyamıyor. O kadar çok dışarıyla ilgileniyoruz ve o kadar çok o insanlar bizim için önemli ki kendi önemimizi yitiriyoruz. Yani etrafımızda olan her mevzu bizi geriye sürüklüyor. Çünkü biz onlarla ilgilendiğimiz için. Yani biz ÖSS'ye hazırlanırken bile komşunun oğlu için ÖSS'ye hazırlandık. Şimdi bu hep bir kıyaslanma, hep bir eleştiri vardı. Yani çünkü diyor ki bak Ahmet'in oğlu diyor seni geçmiş yalnız diyor. <laughs> Ha, evet de bana ne? Benim zeka seviyem bu kadar zaten. Ahmet'inki o kadar. Şimdi Ahmet mutsuz ama. Bakıyorum Ahmet'in oğlu çok mutsuz yani. Evlendirdiler Ahmet'in oğlunu. Çoluğa çocuğa karıştı. Mühendis oldu. İyi bir yerde iyi bir para da kazanıyor. Ama çöktü. Yani 35'inde saçlarında bembeyaz kamburu çıktı. Çünkü o bir projeydi. Bizi de böyle proje yapıyorlar. Biz de bu projenin içerisindeyken kendi canımızın ne istediğini bilemiyoruz. Ve farkında da olamıyoruz. Yani bu bizim istediklerimiz mi yoksa hayatın bizden istedikleri mi? Yani koşullanmış bir zihinden dolayı biz kendi canımızı fark edemiyoruz. Fark etmediğimiz bir şeyin üzerine de kelam edemeyiz zaten. Bir farkındalık yoksa söylenebilecek söz de yoktur. Sonra bunlar birer bizde travmalar haline dönüşüyor.
Travmada da evet, insan önce reddeder. Kabul etmek istemez. Yani adam seni sevmiyordur, adam seni aldatıyordur. Sen onu görmezden gelirsin. Ya çünkü orayla yüzleşmek, onunla baş etmek, onun alkolik olduğunu kabul ediyor olmak, anlatabiliyor muyum? Onun sorumsuz olduğunu kabul ediyor olmak, onun kötü olduğunu kabul ediyor olmak acı çünkü. Ama reddediyor olmak çok kolay bir şey. Bir de tabii beyninin yaşadığı şok var. Onu yani o an hangi koşulda ve hangi duygu durumunun içerisinde o olayla karşılaştı. Ve çocuklukta ne yaşadı? Yani oralar işte uzmanların devreye giriyor ve onlarla çalışıyor olmamız lazım. Yani. Bu ama tabii biz bence yavaş yavaş artık bu konuya açıldık ve insanlar psikoloğa gider, psikiyatriste gider olduğu için doğru kişilerle çalışıyor olmak lazım bu travmaları da. Bu travmaları bilir kişilerin içerisine teslim ettiği olmamız lazım. Bu çok mühim bir konu. Yani ben kurumsal dünyayı bıraktım ve sertifika programıyla bir aydınlanma yaşadım ve bu aydınlanmadan biraz da sana bahsetmek istiyorum. Gel senin bakalım çocukluğunda neler olmuş. Gel bakalım sana baban neler yapmış. Gel bakalım sana taciz. Bunlar büyük saçmalıklar, skandallar bunlar. İnsanın canı bu kadar kolay bir şey değil. Sen insanın canını alıp böyle masaya yatırtamazsın. Yani sen kendindeki problemi halletmemişsin. Karşı tarafı halletmeye çalışıyorsun. İşte insan kendinin canını, değerini bilirse kendi canını emanet edeceği yeri de bilir. Yani kimden destek aldığına, kiminle görüştüğüne, etrafındaki arkadaşlarının, danışmanlık aldığının, spor hocasının, psikoloğunun, anlatabiliyor muyum? Müşteri temsilcisinin, hayatta kimden danışmanlık alıyorsunuz ve kendi canınızı kime emanet ediyorsunuz? Bu çok mühim. Neyi başarmış emanet ettiğiniz kişi? Hiçbir şey başarmamış, evlenmemiş, evlenmemiş birisinden ben nasıl evlenirim diye destek alıyorsunuz. Böyle bir durum olabilir mi? Yani şu an ben evlenmemişim ve evlilikle ilgili mesela bir konu konuşuyorum. Deneyimim yok ki, teoriyi konuşabilirim. Pratikte pratiği olmayan birinin teorisini ne kadar başarıya ulaştırabilir? Bunlar çok doğru sorular. İnsan da kendi canıyla ilgili farkındalığa ulaşmak için önce kendine doğru soruları soruyor olması lazım. Buralara bakıyor olmak lazım benim, bak yine. Nasıl yükseldim.
Bir yükseldin sen.
<laughs> Nasıl gerildim. Anladın mı? Yani haklı bir gerginlik değil mi?
<laughs> Haklısın.
Yani doğru sorgulama arkadaşlar. Bunu sorguluyor olmak lazım.
Sorgulayamadığın zaman da başkaları senin hayatını sorguluyor işte.
Çok güzel.
Sen doğru sorgulamayı yapmazsan başkaları senin hayatını sorgulama hakkını eline alıyor.
Çok güzel bir şey söyledin.
Buna izin vermeyeceksiniz. Vermemeliyiz de zaten.
Nasıl izin vermeyeceğim?
Yani bana ne 5 dakika konuşacak, bunu ben yaşıyorum. 5 dakika benim hakkımda konuşacak diye ben şimdi gidip onu yapmayayım mı? Yapmayayım mı yani? 5 dakika, 6. dakikasında sıkılacak benden.
Aynen öyle.
Yani 7. dakikasında ben yokum zaten, X kişisine geçmiş oluyor. Yani niye ona göre yaşayayım ki? Bana ne? Bana ne yani? Bak bu bana neyi dövme falan yaptırmamız lazım. Ve sana neyi?
Kesinlikle katılıyorum.
Yani bu iki kesinlikle yani bu <laughs> hani yani Zinet'in bir şarkısı var sana ne be diye.
<laughs> Kesinlikle.
Yani o çok seviyorum. Sana ne be? Gerçekten sana ne be? Benim hayatımdan sana ne?
Evet, çok güzel. Yani burada şey demişsin ya, daha önceki videolarda, bölümlerde konuştuk. Tam bu bölümde aslında bu cümleyi söylüyorsun.
Ha.
Başkalarının hikayesine kalırsanız kendi hikayenizde yaşayamazsınız, yazamazsınız.
Evet. Yazamazsın ya. Kendi hayatında niye FGR'lik yapıyorsun, figüranlık yapıyorsun?
Bırakmadığımız her durum kendi hikayemizi oluşturmamıza engel olur. Kendi sürecimizi anlamayıp yolu bulamaz hale geliriz. Yani bırakmak yine affetmek, hepsi aynı şeye denk geliyor.
Evet.
Bu da hikayeyi ilerleyebilmek için aslında adımlardan birisi, değil mi?
Yani bu evet. Ve bu teslimiyete geliyor konu yine. Teslim olamıyorsun. Teslim olamayınca da bırakamıyorsun. Bırakamayınca da başkalarının hikayesinde kalıyorsun. Ve bu hikayenin içerisinde kalırken de sen yanılgıya düşüyorsun. Bu senin hikayen değil ki. Çiçeği kesmiş de dikkatimi dağıttı.
<laughs> Bir şey yok ne var?
<laughs> Evet, çiçek kesilmiş de güzel olmuş. Öldü zannediyordum. Tekrar yaşayabilme şansı olmuş. O yüzden evet.
Ah.
O yüzden ona hayretlikle baktım. Burası insanın kendi canını bilmemesinden gerçekleşiyor. Başkalarının hikayesinde kalmak. Bak bu insan olmanın ikinci basamağındaki bu can bize verilmiş bir emanet. Bu can sana bir emanet yani. Buna nasıl bakıyorsun?
Burada emanet dediğin şeyde ben aslında şimdi kendim tarafından düşündüğümde şey de dahil ediyorum. Herkesle konuşma, mesela bazı kişiyle konuşursun iyi gelmez kendi derdin, bazısıyla konuşursun iyi gelir. Yani aslında ağzından çıkan sözü kime söyleyeceğine bile dikkat etmek mi gerekiyor? Canını emanet etmek belki bunu da mı dahil?
Ya evet. Niye mesela Orada kendi ruhsal problemini, kendi sıkıntını açıyorsun?
Niye? Evet.
Yani ruhu sağır birine neden konuşuyorsun? Sağır çünkü. Ve duymuyor. Ne diyor biliyor musun? Bak benim de başıma böyle gelmiş de benimki şöyle olmuştu ya ben neler çektim diyor. Ruhu sağır. Kendinden örnek veriyor. Konu sen değilsin ki, konu kendi canı.
Peki bir şey söyleyeceğim ama genelde herkes kendi hikayesinden yola çıkarak seni yorumlamıyor mu? Aslında herkes kendi hikayelerinde.
Evet, işte o yüzden diyorum zaten niye kendimize kendi hikayesinden yorumlayan birine emanet ediyoruz?
Hmm.
<laughs> Niye onun başrolünden örnek alıyoruz biz? O yüzden başkalarının hikayesinde kalmış oluyoruz. Bana ne? Ayşe'nin yaşadığı ilişki probleminden. Bana ne bundan?
Karşı tarafın yaptığı yorumlar da aslında onun kendi deneyiminden çıkan.
Kendi nefsi yorumları oluyor.
Heh.
Nefsi yorumlar.
Evet, o zaman da boşa konuşuyoruz aslında bazen çoğu zaman.
Evet.
<laughs>
Yani çok boşa konuşuyoruz çünkü hep boşa konuşuyoruz. Yani bizim ağzımızdan çıkanı kulağımız duymuyor. Neyi yarattığımızı bilmiyoruz.
Aynen öyle.
Kendi canımızın istediğini bilmemek de bundan kaynaklanıyor. Yani biz ne yaratıyoruz? Bizi bulmaz ki be abi diyor ya. <laughs> Bulmayacak zaten. Yani seni niye bulsun? Anlatabiliyor muyum? Çünkü orada kısımlısın. Yani diyor ki bizi bulmaz, evet diyor ya, seni bulmaz zaten. Çünkü sen kendine o değeri vermiyorsun. Biz nasıl zengin olacağız ya? Olamayacaksın yani. Çünkü oraya karşı bir inancın yok. Çok para diyor haramsız olmaz. Bunlar kesin diyor dolandırmıştır diyor. <laughs> Diyor karmaya bak. Nereden biliyorsun dolandırdığını? Onun hırsız olduğunu nereden biliyorsun? Ah, bunlar işte ağzından çıkanı kulağının duymaması. Sağır olmuş ruhlara kendimizi anlatmayı bırakalım. Yani duymuyoruz biz. Özümsemek lazım. Bakmak lazım.
Sağır olmuş ruhlara anlatmayı bırakalım. O zaman birçok kişiyle o iletişimi de kaybediyoruz aslında otomatik olarak.
Kaybedin, kendinizle iletişim kurmuş olacaksınız.
Kaybet. Doğru.
Yani kendinize kulak vermiş olacaksınız. Biz insanlara kulak vermekten deminki söylediğime geliyor. Yani canımızın ne istediğini bilemiyoruz. Yani zaten görüştüğün 5 kişinin ortalamasısın diyorlar. Kimle görüşüyorsun? Bir etrafına bir bak. Değil mi?
Ay evet.
Öyle bakınca diyorsun ki ya Allah'ım benim hiç kimsem yok. <laughs> Yani bu açıdan baktığın zaman kimseyle görüşemezsin.
Evet.
Çünkü senin birer yansıman.
Hı.
Yani insanın kendi canının değerini biliyor olması lazım. Benim canım istemiyor, gelemeyeceğim dediği zaman birisi size trip atıyorsa zaten ve bunu önemsemiyorsa oraya hemen bırakın. Oraya hemen bırakın. Orada büyük bir bencillik var.
Doğru.
Yani benim canım istemiyor ve sen buna karşı şey oluşturuyorsun. Tepki oluşturuyorsun ve bana küsüyorsun. Yani olduğun yerde kalırsın.
İçime doğmuştu, hissetmiştim deriz. Ama yine de o hisse güvenmeden yola devam eder ve yanlışa düşeriz ya. İşte o güvenmediğimiz sesten bahsediyorum. O ses canının sesidir. O ses Rabbin sesi bile olabilir. Canı o sese teslim ettiğimizde can kendi yolunu bulur ve kendi hikayesini yazmaya başlar. Şimdi bu çok güzel. Yani buranın böyle altını ne kadar çizsem az benim için. Burada işte o kafa karışıklığı, yine daha önce de konuşmuştuk. Nefs, işte hangi sesi dinliyorsun'a geliyoruz aslında birazcık. Nereden bileceğiz o içime doğmuştunun hayrımıza olan ses olduğunu?
Bilirsin ya.
Bilirsin değil mi?
Yani orada hangi dürtüyle hareket ettiğini bilirsin zaten de o sese güvenmek işte.
Hı.
Hani güvenemiyoruz ya biz kendimizi teslim edemizdik.
Dinlemek ve güvenmek farklı şey tabii.
Yani deminden evet. Güvenemediğimiz için de yani ona teslim olamıyoruz. Yani diyor ya ben size şah damarınızdan daha yakınım. Herkes o kötü sese güveniyor. Değil mi? Orada hiç şüphesiz ki ilerleniyor. Karşı tarafa diyor ki bence böyle. Diyor ve ona kurgu, vesveseye güveniyor bak. Kaygıya güveniyor. Anlatabiliyor muyum? Paniğe güveniyor. Şüpheye güveniyor. Güvenmemeye güveniyor. İyi bir şeylerin olabileceğine güvenmiyor. Zaten senin kimsenin bir şey yapmasına gerek yok. Sen kendi kendine yapıyorsun zaten. Yani X kişisinin gelip sana zarar vermesine gerek yok. Sen kendi kendine zaten zarar veriyorsun. Sen kendi kendine zarar verdiğin için onlar da senin bu zararına el sallıyorlar. Senin kendine zarar vermene selam veriyorlar. Sonrasında da diyorsun ki X kişisi bana zarar verdi. Sen bir kere bile kendine doğru sesi dinlemedin, kendi içinden gelen sesi. Onu yapmamam gerekiyor diyor, yapıyorsun. Gücünü kimlere teslim ediyorsun yani? Canını kimlere teslim ediyorsun? Değil mi?
Evet.
Öyle yani. Cevap verebildim mi?
Verebildin. Kafamda bir şeyler düşünüyorum. <laughs> Sen konuşurken.
<laughs> Güzel. Sormak istediğim bir şey varsa alırım.
Evet. Yani hani aslında kayda başlamadan önce konuştuk ya.
Hı hı.
İyi hissetmek, doğru yolda olduğunu bilmek, paniğe düşmemek de bazen korkutabiliyor ama.
Şüpheye geliyor çünkü her şey iyi gidiyor ya ben iyi hissediyorum diyorsun.
Evet, niye bu kadar iyiyim de bir sıkıntı yok mu <laughs> acaba?
Bir sıkıntı var diyor ya bir dakika diyor bir şey oluyor.
Bak ben onu hissediyorum. Çünkü o kadar şeye alışmışım ki kötü hissetmeye ve kaygıya ve kendimi o yerlerde <laughs> görmeye.
Paniğe. Tabii.
Şu an iyi olmak korkutucu geliyor. Birçok kişiye bu oluyor olabilir mi?
Oluyor.
Değil mi? İyi hissetmek de batıyor.
Geçen gün birisi tabii tabii oluyor. Herkese oluyor. Yani çünkü iyiyi bilmiyor ki hep kurbanda, kıtlık bilincinde. Çok iyi bir yakınım var. İşe girdi. Çok statüsü arttı. Bir önceki işteki mobbingden kurtuldu. Daha iyi bir firmayla çalışıyor. Daha iyi bir statüde ve daha iyi bir maaşta. Başladığı ilk hafta telefon etti. Ben çok paniğim ya dedi. Ya dedi burası da bozulursa. Bilmiyor ki.
Hı.
Bilmiyor yani. O dili bilmiyor. Ya o dili konuşmayı bilmiyor. Bilmediğin yer ne yapıyor? Seni panik ediyor yani. Fransa'da kaybolman gibi. Bilmiyorsun, gitmişsin o şehri geziyorsun. O sokaklara bakarken tedirginlik yaşıyorsun. Yani ben tekrardan otele geri dönebilecek miyim? Ülkeye geri dönebilecek miyim? Çünkü ülken kaygı.
Hı hı.
Orası güvenli alanı. Kurban edildiğin yer senin ülken zaten.
Ay evet.
Ben seni Şanzelize'de kahve içmeye çağırıyorum. Ben diyorsun ki o yolu bilmiyorum. Nasıl geleceğim? Çok masraflı. Buradan şimdi vizesine başvur, uçağını al, oteli bul, oralara git. Değişim de böyle işte.
Of, çok acayip güzel bir şey söyledin şu an.
Değil mi?
Evet.
Değişim de böyle. Yani o yolu yürümek kolay değil. Oraya gittin diyelim. O bütün aşamaları aştın. Vizesini aldın, kabul edildin, uçak biletini aldın, oteli ayarladın, rehberini tuttun, her şeyin var. Şehre geldin. Bitmedi ki. Gezeceksin şehri. Oraya uyumlanman lazım. Bilmen lazım. O dili biliyor olman lazım. Oranın para birimini kullanıyor olman lazım.
Aslında kaygı da bazen kaygı hissetmekte güvenli alan olabilir. Onun için belki de istemekten korkuyoruz. Çünkü güvenli alan kaygı.
Tabii oraya alışıyor. Şimdi oraya alışmış, o kaygılanma haline alışmış.
O da senin...
Güvenli alanı. Şimdi onu bırakıyor olmak elinden gücünü alıyor olmak yani. Canı gidiyor.
Evet.
Bütün canı o kaygıda.
Şu an çok taşlar oturdu şu an.
Anlatabiliyor muyum? Neden? İşte psikoloğu bırakıyor mesela sonrasında. Yarı yolda bırakıyor. Çünkü o psikolog onun o alanını temizleyecek. Kaçıyor oradan. Ne yapacak temizlendiği zaman? Bilmiyor ki.
Ruhu bilmiyor yani. Ruh o şiddeti biliyor.
Kendimle ilgili büyük bir aydınlanma <laughs> yaşadım şu an.
<laughs> Fark ettim yüzünden, keşke yüzünü de şöyle ara.
Keşke beni çekseydin.
<laughs> Keşke. Evet, senin o şok olmuş o ifadeni çekmiş olsaydı keşke. Güzel olurdu.
Evet, şimdi affetmeye gireceğim.
Aa, güzel.
Affetmek. Ay, ne büyük konudur. Herkesin farklı yorumları vardır.
Değil mi ya?
Sen ne diyorsun? Mümkün müdür?
Yani ben herkesi affettim diyor. Affettim, ben herkesi affettim. Hiç kimseye kızgın değilim diyor. Ben hayretlikle bakıyorum ya. Vallahi hayretlikle bakıyorum. Yani bu kadar bilinçsizlik nasıl olabilir diyor. Nasıl affediyor diye bir de dinliyorum onu böyle. Hiçbir şey affetmemiş. Üstünü örtmüş. İşte deminki bahsettiğimiz o travmanın reddetme kısmının affetme diye şey.
Hı.
Kimseyi affedemezsiniz arkadaşlar. Size zarar verdiyse, ya benim için en azından. Ya affedemezsiniz ama bırakabilirsiniz.
Hı hı.
Bak, affetmeyin ama bırakın.
Çok güzel.
Ben hep onu söylerim. Bırakabildiğiniz zaman ilerlersiniz. Affettim. Affettim diyen insanların ses tonundaki o yapmacıklığı duydunuz mu? Ben duyuyorum mesela. Ben onu affettim. Ve bir samimiyetsiz bir şey var. Hep gülüyor. Hep gülüyor mesela. Affettim diyen insanlara bakıyorum. Hepsi gülümsüyor konuşurken. Hiç, yani hep iyi. Hep böyle çiçek böcek. Yani sonrasında bir şey oluyor, çöküyorlar.
Evet. Sonra da niye çöktüm diye panik başlıyor.
Panik başlıyor.
Affetmiştim ben.
Affetmiştim demek. Affetmiyorsun ki. Onu üstüne örtüyorsun. Onun sana hizmetini çözdüysen onu bırakırsın. Allah senin hayatına göndermiştir ve senin hayatında bir hizmeti vardır. Sen bu hizmeti anlarsan onunla olan kavgan biter. Ve orada derin bir barış imzalanır. Ve orada sonrasında işleyeceğimiz bir adalet sistemi devreye girer. İlahi adalettir bu. Ama o kişinin manasını çözmeden, sana öğretisini bulmadan bana çok büyük zararlar verdi ama ben onu affettim diyor. Yani eğer hala da sen bana çok büyük zararlar verdi cümlesini kuruyorsan belli ki affetmemişsin. Yani çünkü ben bana zarar veren hiç kimseye şunu söylemiyorum. Bana zararlar verdi. Vallahi benim yolumun önündeki taşları kaldırdı. Ben bugün burada bu konuşmayı yapıyorsam beni destekleyen insanlar sayesinde değil, bana kazık atan insanlar sayesinde. Onların bana yaşattığı duygular sayesinde böyle bir farkındalığa ulaştım. Hizmetleri çok büyük.
Ve o hizmetleri için onlara teşekkür ediyorum.
Can düşecek, yanlışa da sapacak. Sapacak ki kalkmayı bilsin, yolu bulsun. Korunaklı alanda deneyimsiz bir can küflenmiş bir ekmek gibidir. Faydasını kaybetmiş bir ruh olmaktansa düştüğünü kabul edip kendini kaldırmaya çalışan bir ruh olmak her zaman daha iyidir diyerek devam ediyorsun. Yine çok güzel. Bu can bölümünün son iki sayfası benim için çok efsaneydi. Daha önce seninle konuşurken bu idrakı yaşamıştım aslında, işte hata yapmaktan korkmayın.
Çocuğun yürümesi gibi Pelin. Yürümeye başlamadan öncesinde apıldıyor, kalkıyor, dengede durmaya çalışıyor, düşüyor, tekrar kalkıyor, yürüyor, fütursuzca düşüyor, sonra dengeyi öğreniyor, koşuyor. Bunu ne çabuk unuttuk. Değil mi? Buradan başlamadık mı?
Düşmek istemiyoruz.
Hayata buradan başlamadık mı ama? Yani hata yapmayacağız. Ya hatasız insan olur mu ya?
Hata yapmak, düşmek can acıtıyor. Onun için unutmayı seçiyoruz.
Acıyacak zaten.
Evet.
İnsan olduğunu hatırlıyorsun ama hata yapınca. Vallahi benim hatalarım oluyor. Belki hatalı birkaç söz söylemişimdir. Özür dileriz. Olabilir yani. Bu hatayı yapacağız. O zaman işte o küflü ekmek örneği gibi. Duruyorsun, varsın orada ama küfleniyorsun. Kokuyorsun, biliyor musun? O bilginin esiri olarak kaldığın için, deneyimsiz kaldığın için, teoride kaldığın için ekmek olarak varlığın biliniyor. Ama yenilemiyor. Hizmetin yok oluyor yani. İnsanın kendini <laughs> kendini çürütmemesi lazım yani. Bu böyle bir şey. O zaman işte insan kendi canının değerini biliyor. Ama bu canın değerini bilirken de bencilce, ego ve kibirle değil. Şimdi bu bıçak sırtı bir iş. Oraya çok iyi bakıyor olmamız lazım yani. Hani ben canım istemedi.
Neden istemiyor?
Neden istemedi? Yani bunu o manayı buluyor olman lazım. Yani egosantrik, yani ben istemiyorum, gelmeyeceğim gibi kibirli bir yerden hayata yaklaşıyorsan ve kendi egolarının üzerinden o yaşamı sürdürüyor ve kurmaya çalışıyorsan zaten orada büyük bir yanlış var. Zaten yalnızlığınla boğulursun. Benim bahsettiğim can böyle bir can değil. Bencillikten bahsetmiyorum ben can derken. Ben sana emanet edilmiş, Allah'ın verdiği bu cana sen nasıl bakıyorsun ondan bahsediyorum. Yoksa senin nefsi egolarından, kibirlerindeki candan bahsetmiyorum. Benim canım burayı istiyor yalnız, buraya gideceğiz kibrinde söylenmiş bir candan bahsetmiyorum.
Bunu nasıl ayıracak insanlar?
Ayıracak yani, onu da çözecek. Her şey çünkü çözebilir.
Herkes çözebilir mi?
Sadece kendisiyle yüzleşmesi gerek bu konular. Bulması lazım. Yani bu şey gibi, kan grubu gibi. Kendin bulacaksın o cana nasıl baktığını. Çünkü o hakikati senin buluyor olman lazım.
Kendi içindeki aşkı bulacaksın ki canla karşılaşasın yani. Değil mi? O Allah bilincini bir oturtman lazım. İnsan maddesinde önce. Güvenmeyi öğrenmen lazım ki güvendikten sonra bu cana bakanın da Allah olduğunu unutmaman lazım. Sen değilsin yani. O istediği zaman senin canını da alıyor vakti ve saati geldiği zaman. Haksız mıyım? Yani hele itiraz et. <laughs> Yani böyle. Pelin, seninle uğraşmayı çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Çok güzel sorular soruyorsun.
Benim için bir zevk. <laughs>
<laughs> Yani çok güzel sorular soruyorsun ve mutlu oluyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Pelin.
Bu bölümü bitirdik o zaman.
Bitirdik.
Vallahi güzel bölümdü.
Bence de umarım insanlara fayda sağlamışızdır.
Teşekkür ediyorum. Evet.
Sağlamasak bile bize çok iyi gelmedi mi?
Bana aşırı iyi geliyor.
Bana da çok iyi geldi.
Vallahi.
Yani müthiş oldu. O yüzden kendi canımız için yaptığımız bir bölüm olsun bu.
İnşallah.
Başkalarının canını düşünmeden kendi canımıza verdiğimiz bir selam olsun Pelin.
Kesinlikle.
O zaman
Güç bölümüne geçiyoruz.
hadi bakalım.